Meltem Dikici bu hafta Kocaeli'nde Körfez ve Yozgat'ta Yerköy ilçesini zirvede ağırlıyor. Projeler ve Türkiye Yüzyılı'nda gelişmeler az sonra sizlerle. Kocaeli özel programında Meltem Dikici bu hafta ilk olarak Kocaeli AK Parti Milletvekili Veysel Tipioğlu'nu konuk ediyor.
P K K bu coğrafyada yaşayan Kürdün, Türk'ün, Laz'ın, Çerkez'in ama herkesin düşmanıdır. En çok da Kürtlerin düşmanıdır. Karşımızda ve arkasındaki yapı kim olursa olsun, kiminle işbirliği yaparsa yapsın, Türkiye'ye yönelik hiçbir saldırıyı karşılıksız bırakmıyoruz, bırakmayacağız. İnlerine gireceğiz dedik, girdik ve girmeye de devam edeceğiz. Bir gece ansızın geleceğiz dedik, geldik ve gelmeye de devam edeceğiz. Şehirlerimizi hendek terörüyle, bombalı barikatlarla saldırılan bölücüleri kazdıkları çukurlara gömdük, gömmeye devam edeceğiz. Son terörist etkisiz hale getirene kadar bu mücadele azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bu necip millet ve kadim devlet, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türkiye yüzyılı hedeflerine azim ve kararlılıkla yürümeye devam edecektir.
Sözü Meltem Dikici'ye bırakıyoruz.
Hoş geldiniz programımıza. Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız vekilim, iyi misiniz?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Geçtiğimiz günlerde bir ufak bir rahatsızlığınız olmuştu. Onun için de geçmiş olsun diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Yine görevinizin başınızdasınız.
Allah'ın izniyle, Allah'a şükür.
Maşallah.
Ufak bir rahatsızlık atlattık ama görevimizin, işimizin başındayız Rabbimin izniyle.
Sayın Vekilim, tabii Kocaeli'ni temsil ediyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu dönem. Biz bölgeyi biraz tanımlarsanız sizin görüşlerinizde neler karşımıza çıkar? Biraz Kocaeli diyelim ve Kocaeli'ni bir sizden tanıyalım.
Kocaeli tabii çok ülkemiz için çok önemli bir kent. Gerek coğrafi konumu, stratejik konumu, gerek üretim üssü olmasıyla, teknoloji üssü olmasıyla, Ar-Ge üssü olmasıyla, sanayi üssü olmasıyla, üretim tedarik zincirinin merkezi olmasıyla Kocaeli çok önemli bir e, ilimiz ülkemizde ve ülkemizdeki ihracatın e, kahır ekseriyetinin e, yapıldığı bir ilimiz. E, on on beş tane e, organize sanayi bölgesi, kırkın üzerinde limanlarıyla, e, binlerce, yüz binlerce fabrikalarda çalışanıyla e, ülkemize çok önemli katkılar sunan bir kent. Bunun yanında tabii sanayi hiç konuşmaya gerek yok. Sanayi her alanda Ar-Ge'nin de yapıldığı, üretimin de yapıldığı bir kentimiz. Bunun yanında sadece sanayi değil, Kocaeli'nin turizmle ilgili çok güzel iki denize, hem Marmara Denizi'ne hem Karadeniz'e hem Sapanca Gölü'ne e, kıyıları mevcut. Yine kışın Kartepe'de kayak yapma e, imkanı olan, coğrafyasının kahır ekseriyeti yeşilliklerle, bitki örtüsüyle, e, yeşil bitki örtüsüyle kapalı olan, e, kaplı olan bir ilimiz. Dolayısıyla hem e, coğrafi konum itibariyle İstanbul'un dibi, Ankara üç saat, İzmir üç saat, Ankara, İstanbul bir saat. Lokasyonu, coğrafyası itibariyle çok önemli bir kent ve e, ülkemizin ihracatının da e, bel kemiği olan illerden bir tanesi. Keşke Kocaeli gibi ülkemizde birkaç tane daha il olsa.
Sayın Vekilim, şimdi öncelikle tabii ki e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görevinizden de e, bahsetmek istiyoruz. Öncelikle bir sizi tanıyalım mı? Şöyle bir kimliğinizde. Çünkü memleketimize çok büyük hizmetler verdiniz. E, kendiniz emniyet kökenlisiniz. Evet. Dolayısıyla bir sayın e, seyircilerimize bir sizi tanıtalım. Buyurun.
Tabii ben e, uzun yıllar Emniyet Teşkilatı'nda görev yaptım. otuz beş yıl. Şanlı bayrağımızın, aziz millet, milletimizin hizmetkarlığını yaptık. Allah bize böyle bir görev nasip etti Emniyet Teşkilatı'nda. Şimdi yine o iş bittikten sonra da Kocaeli AK Parti Milletvekili olarak aziz milletimize, şanlı bayrağımıza hizmete devam ediyoruz. Tabii ben bin dokuz yüz altmış altı Kars doğumluyum. İşte en son Kocaeli İl Emniyet Müdürüydüm. Oradan AK Parti Milletvekili oldum. Ondan önce ülkemizin çok nadide bölgelerinden bir tanesi olan Şanlıurfa'nın İl Emniyet Müdürüydüm. Onun ötesinde yine çok güzel bir ilimiz olan tarihiyle, coğrafyasıyla, deniziyle Muğla ilinin Emniyet Müdürlüğünü yaptım. Onun ötesinde İstanbul'da Tuzla, Ümraniye ve Kadıköy Emniyet Birlikleri görevinde bulundum. Ondan önce de Erzurum'da uzun yıllar çalıştım. E, yine e, göreve ilk başladığımız yer Bolu'ydu. Bolu'da ilk göreve başlamıştık. Şimdi de artık emniyetteki bu aziz milletimize hizmet defterimiz kapandı. Başka bir sahada, siyasette e, aziz milletimize, şanlı bayrağımıza hizmet etme fırsatı bulduk. Bu imkanı bize tanıyanlara da huzurlarınızda, aracılığınızda teşekkürlerimizi, şükranlarımızı ifade etmek istiyoruz.
Hükümetimiz tabii sanayinin, teknolojinin önünü açma noktasında ciddi gayret gösteriyor. Biz biliyoruz ki e, Türkiye'nin e, gelişmesinin önündeki e, en büyük lokomotif sanayi olacak. Katma değerli ürünleri satmanız, üretmeniz ve satmanız olacak. Bu konuda da hükümetimiz gerçekten Kocaeli'de olduğu gibi bütün ülkemizde de katma değerli ürünler üretilmesi noktasında, sanayi ürünlerinin üretilmesi noktasında çok ciddi teşvikler veriyor, gayretler ediyor, Ar-Ge çalışmaları yaptırıyor. Önümüzdeki süreçte bu e, özellikle katma değerli e, ürünlerin e, artmasıyla birlikte ülkemizde var olan cari açığında kapatılacağı noktasında ciddi bir e, ümidimiz var. Biz biliyoruz ki cari açık kapatmanın e, en büyük yolu üretip ihracat etmekten geçiyor ama katma değerli ürünler. Yani e, bugün Avrupa e, ihracat yaptığı e, ihracatının kilogramı kırk kırk beş dolar. Bizim iki dolar civarında. Yani e, bir kilo malı iki dolar civarında ya da bir buçuk dolar, iki dolar civarında satıyoruz. Avrupa kırk kırk beş dolara satıyor. Bizim mutlaka bunun için katma değerli ürünler üretmemiz gerekiyor. Katma değerli ürünler üretecek yerlerin başında da Kocaeli geliyor. Ümit ediyorum ki önümüzdeki süreçte ülkemizin ekonomisine çok ciddi katkıları zaten var. Bu katkılar katlanarak artacağını ümit ediyorum ve işaretler de o yönde.
Son olarak bir buradan da tüm dünyaya bir mesajınızı da almış olalım. Ne diyelim?
Barışın olduğu, huzurun olduğu bir dünya temenni ediyoruz. Ülkemiz için de tabii gençlerimizin çok çalışmaları gerektiğini, gayret etmeleri gerektiğini, kendilerini çok iyi yetiştirmeleri gerektiğini söylüyorum. Çünkü eğer bu coğrafyada yaşamak, başarılı bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaşamak istiyorsak mutlaka Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuvvetli olması gerektiğini, birliğinin ve beraberliğinin tesis edilmesi gerektiğini bilenlerdenim. Çünkü karşımızdaki güçler ya da küresel güçler ya da dünyaya küresel güç olmak isteyen ülkelerin, grupların çıkarlarının çakıştığı ve çarpıştığı bir coğrafyada yaşıyoruz. Bunun üstesinden gelmenin tek yolu kendimizi yetiştirmek, ülkemize, milletimize, şanlı bayrağımıza e, hizmet etmekten geçiyor. Tabii ben bu vesileyle de bu ülke için, bu bayrak için, bu millet için kanlarıyla şanlı bayrağı bayrak yapan, canlarıyla da bu topraklarımızı aziz vatan yapan bütün şühedayı, şehitlerimizi de rahmetle, minnetle anıyorum.
Evet, başarılarınızın devamını diliyoruz ve Kocaeli özel programımızla sevgili izleyenlerimizi bir baş başa bırakalım.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir Kocaeli'mizi gezelim değil mi Sayın Vekilim?
E, tabii tabii gezmek lazım. Kocaeli'yi görmek lazım.
Evet.
Kocaeli gezilir, gözülür ve yaşanır.
Evet, onu da evet Sayın Vekilimle de herkesi davet ediyoruz Kocaeli'ne.
Fevkalade güzel bir şehir. Eyvallah.
Yayınımız sürüyor sevgili izleyenler.